Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oklava merdane kullanmadan öylesine güzel bir hamurla çıtır çıtır börekler hazırladım ki bir sefer denedikten sonra vazgeçemeyeceğiniz bu börekleri kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabının içerisine üç su bardağı su, kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardağı ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzu alalım. Suyun içerisindeki tuz eriyip bütün hamura eşit miktarda dağılabilmesi için bir miktar karıştıralım. Daha sonra yaklaşık yedi buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra tezgahın üzerini bir miktar unlayalım ve hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım. Daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru on eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp üzerine azar azar nişasta serperek hamuru çok büyük olmayacak şekilde küçük yuvarlak şeklinde açtıralım.
Bir adet hamuru çok büyük olmayacak şekilde açtırdıktan sonra bunu bir kenara alalım ve diğer hamurları da aynı şekilde üzerlerine nişasta serperek diğer hamurun boyutunda açtıralım. Tüm hamurları üzerlerine nişasta serperek çok büyük olmayacak şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık yüz gram kadar tereyağını eritelim ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız yağ ile bir tepsinin alt tarafını yağlayalım hamurların tepsiye yapışmaması için. Ve daha sonra her bir hamuru tepsiye yerleştirerek üzerlerine her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Tüm hamurları bu şekilde aralarını yağlayarak tepsiye yerleştirdikten sonra tepsinin üzerini kapatalım hamurların üzerinin kurumaması için ve yaklaşık yarım saat kadar yağın hamurları yumuşatması için oda ısısında dinlenmesi için bırakalım. Böreklerin iç harcı için ben patatesli harç kullandım. Bir miktar patatesi yumuşayıncaya kadar haşladıktan sonra üzerine bir çatal yardımıyla bastırıp patatesleri püre haline getirdim. Ve bir tavanın içerisinde iki adet orta boy ince doğranmış soğanı bir miktar sıvı yağ ile kavurdum. İçerisine bir dolu yemek kaşığı salça, bir miktar tuz, kırmızı biber ve karabiber ilave edip üzerine haşladığım patatesleri de ilave ettim ve bu şekilde kavurup harcı soğuması için bıraktım. Hamurlar dinlendikten sonra tezgahın üzerini yağlayalım ve bir adet hamuru tepsinin içerisinden alıp kenarlarından çekiştirerek hamuru inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hamuru öylesine güzel, öylesine yumuşak bir hamur oldu ki kenarlarından birkaç sefer çekiştirerek çok ince, çok büyük bir şekilde açtırabilirsiniz.
Hamuru büyük, ince bir şekilde açtırdıktan sonra kenar kısımlarındaki kalın parçaları bir bıçak veya rulet yardımıyla kesip çıkartalım ve hamurların kenar kısımlarını içe doğru katlayıp hamurun üst tarafına hazırladığımız patatesli harçtan yerleştirelim ve daha sonra hamuru yukarıdan aşağıya doğru rulo şeklinde sarıp şekil verelim. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Böreklerin üzerinin iyi kızarması için üstlerine yumurta sarısı sürelim ve yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Patatesli çıtır börekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine lezzetli börekler oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.